Selam arkadaşlar, ben Furkan Yiğit. Bugün sizlere iki veya daha fazla videoyu tek bir video altında nasıl toplayabileceğimizi anlatacağım. Bunun için bize bir web sayfası hazırlamışlar. Bu web sayfasının linkini açıklamalara ekleyeceğim. Dosyalarımızı bu alana sürükleyerek videolarımızı yükleyebiliriz. Daha sonra başla diyorum. Daha fazla video eklemek istiyorsak video ekleye basıyoruz. Evet, şu anda yükleniyor. Yani yüklendikten sonra başla diyorum. Şu an hazırlanıyor. Ve gördüğünüz gibi hazırlandı. İndirelim hemen. Evet, videomuz birleştirildi.
Video bir bu olsun.
Video bir bu olsun. İkinci videomuzda bu kayıt olsun.
İkinci videomuzda bu kayıt olsun.
Evet, görmüş olduğumuz gibi kayıtlar birleşti. Şuradan da kontrol edebiliriz. Video bir bu olsun.
Video bir bu olsun.
İkinci videomuzda bu kayıt olsun.
İkinci videomuzda bu kayıt olsun.
Evet, gördüğünüz gibi ikisi birleşti. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bu video size yararlı olduysa kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz.